Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili 9. sınıf ve TYT tayfa. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız bakalım? Keyifler umarım yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Artık mantığın son iki dersindeyiz. Bu derste aslında büyük bir kısmını bitireceğiz. 5. dersimizle beraber ardından hemen kümelere başlıyoruz. Dolayısıyla bomba gibi bir dersin bizi beklediğini düşünüyorum. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Öncelikle bugün ne anlatacağız? Artık bağlaçların sonuncusu ancak ve ancaktan bahsedeceğiz. Şimdi diğer bağlaçları çok iyi öğrendiğinizi düşünüyorum. Ancak ve ancak bunların bence en kolayı neden? Zaten sana iki tarafı da ok işaretiyle göstermiş. Yani bir ancak ve ancak ne olacak? Bu arada iki taraflı oktur ancak ancak, ancak ve ancak bağlacının işareti. Dolayısıyla iki tarafta aynıysa bir sıkıntı yok. Hani bu ya da bağlacı gibi değil. Bu düzeni seviyor. Ancak ve ancak. Adı üstünde aslında ancak ve ancak ikisi de aynıysa ben doğru derim diyor. Dolayısıyla diğerlerine ne diyoruz? Sıfırı basıyoruz. Hemen soruya bakalım. Şimdi önce değerli bir soru çözelim. Yani değerli derken değerleri verilmiş bir soru diyelim. 0 ile 1. 0 ancak ve ancak 1. Nedir? Burada bir kargaşa var. Düzen yok. Sevmedik bunu. Ancak ve ancak olmadı. Dolayısıyla burası 0. 0'ın değilinden de 1 geldi. Ortada ise bağlacım var. İkinci paranteze bakıyorum. İki tarafta çok güzel aynı simetrik en sevdiğimizden oraya da 1'i basıyoruz ve sonuca geliyoruz. İse bağlacında biliyorsun 1 ise 0 da sadece 0'da. Çünkü önce doğru söyleyip sonra yanlış söyleyeni kimse sevmez. Kimse sevmezse ise de sevmez diyorduk. Oysa ki diğerlerinin hepsi doğru. Dolayısıyla buna da ne diyeceğiz? Doğru deyip geçeceğiz. Hadi devam edelim soru çözümlerimize. 0 ancak ve ancak 1. İki tarafta da bir farklılık var. Sevmedik. 0'ı bastık. Ama bir de değil var. Değilden dolayı burası 1 geldi. Ardından 0'ın değili de 1. Etti mi sana iki taraf aynı 1'e 1. Dolayısıyla bunun değeri 1 olacaktır. Hemen B şıkkına geçtim. 1 ise 1. 1 zaten ama bir de tepede değil var. 1'in değilinden 0'ı aldım. Ancak ve ancak 0 veya 1 diyor. Yumuşak kalpli annemiz geldi. Böylece tekrar ediyoruz bak diğer bağlaçları. 1 var işin içinde en azından bir tane. Dolayısıyla burası 1 çıkar. Ama bir de değil var. Dolayısıyla değilden dolayı burası da 0 oldu. 0 ancak ve ancaktan cevabımız tabii ki de 1 olacak. Hem bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Burası 1'in değili, burası 1'in değili deyip direkt cevap iki tarafta aynı hocam. Cevap zaten 1'dir de diyebilirsiniz. Geldim ancak ve ancağın özelliklerine. Şimdi biz bu arkadaşları farklı farklı yazabiliyoruz. Bir, öncelikle nasıl yazabiliriz? Bu bir aslında iki taraflı gerektirmedir. Yani hem P ise Q'yu gerektirmeli hem de Q ise P'yi sağlatmalı yani. İkisini de uygulatmalı. O yüzden hatta arada V bağlacı var. Yani tahammülümüz yok. İkisini de sağlatmalı. P ise Q'da olacak, Q ise P'de olacak. Dolayısıyla bu şekilde yazılabilir. Bir. İkincisi, Yine aynı P ise Q'yu ikisinin de değili şeklinde yazabiliriz. Bu zaten aslında nereden geliyor biliyorsun. 1 ancak ve ancak 1. Aynı zamanda 0 ancak ve ancak 0'a denktir. Bunların ikisinin de sonucu 1'dir çünkü. Dolayısıyla birbirinin aynısı diyebiliriz. Devam. Bir de P ancak ve ancak Q'nun değili var. Şimdi değil dediğimizde iki şekilde yazabiliriz. Bu değili isterseniz birinciye isterseniz ikinciye verebiliyorsunuz. Ya bu şekilde ya da bu şekilde yazabiliyoruz. Hadi gel en çok karşımıza çıkan bağlaçları yapalım. Şimdi P ancak ve ancak gördüğümüzde iki tarafta çok aynı gözüküyor. Dolayısıyla seviniyoruz. Ama iki tarafta farklıysa sevinmiyoruz. Sıfırı basıyoruz. Şimdi bir taraf 1 ise ne yapacağız? Hemen parlak zeka düşüneceğiz. Buraya 1 gelse iki taraf aynı olur. Cevabı 1 alırım. Ama buraya 0 gelse iki taraf aynı olmaz. Cevabı 0 alırım. Bak dikkat ettin mi? P'ye ne dersem cevap o çıkıyor. O zaman bunun cevabı P'dir diyeceksin. Hemen şunları yok edelim. Ve alttakine bakalım. Şimdi burada da P ancak ve ancak 0 var. Şimdi 0 versem 1 çıkacak ama 1 versem iki taraf farklı olduğundan 0 çıkacak. Bu da o zaman ne oldu? P'nin değili oldu. Tamam. Bunlar çok fazla karşımıza çıkıyor. En sade halleri sorulduğunda mutlaka bir tane denk getirebiliyoruz bunlarla ilgili. O yüzden kafada kalsın. En sade hali. Şimdi P ancak ve ancak P'nin değili. Yani diyor ki bu 1 ise bu 0, bu 0 ise bu 1. Yani burada bir kargaşa var bak diyor. Dolayısıyla buradan ne gelecek bana? 0 gelecek. Veya P'yi aldım. Şimdi 0 veya P'den bana ne gelir? Veya bağlacı biliyorsun işin içinde bir tane bile 1 olsa tamam diyecek. Şimdi yani bu 1 olsa cevap 1 çıkacak ama bu 0 olsa veya bağlacı yumuşak kalpli anne bile dayanamıyor artık, ikisi de 0 ise 0 diyor. Dolayısıyla bak P'ye ne verdiysem cevap o çıktı. Dolayısıyla bunun da cevabı P'dir deyip geçiyorum. Hemen bir en sade hali daha sorusuna bakalım. Şimdi P ancak ve ancak Q'nun değili, P'nin değili ancak ve ancak Q. Şimdi ilk bakışta böyle bir Fransız matematik müfredatından alınmış bir soru gibi dursa da aslında şurada bakın çok dikkat edin. P ancak ve ancak Q'nun değili diyor değil mi? Alayım seni bir önceki sayfaya. P ancak ve ancak Q'nun şurada bak parantez üstü değili nerede var? Şurada var. Ha ben ne yapabiliyormuşum? O değili istersen birinciye istersem ikinciye atabiliyormuşum. Şimdi burada sağda baktım birinciye atılmış mesela P'ye atılmış. Hadi ben de öyle açayım ki iki taraf aynı olsun değil mi? Şöyle yapabilirim yani buna hakkım var. Birinci parantezi P'nin değili ancak ve ancak Q yapabilirim. Aradaki bağlaç yine ancak ve ancak. İkinci parantezi ellemiyorum. Aynen yazıyorum. Tamam. Şimdi dikkat ettiysen iki parantezin içerisi de birebir tıpatıp aynı olmadı mı? Oldu. O zaman bunun cevabı nedir? 1'dir. Çünkü iki tarafta aynı. 1 çıkarsa eyvallah iki tarafta 1 çıkacak. 0 çıkar hocam. 0 çıksın iki tarafta 0 çıkacak deyip cevabı 1 diyebilirsin. P de çıksa iki taraf P ancak ve ancak P, Q ancak ve ancak Q fark etmez. Cevap her türlü 1'e denk düşecek. Tamam.
Geldim diğer soruya. Yine bir en sade hali sorusu var. Şimdi P ancak ve ancak 1, bir de bunun değili var yalnız. Diğerinde de 0 değilinin değili vesaire uzamış. Arada ise bağlacını dikkat ediyoruz. Bağlaçları karıştırmayın bu arada ya. Bu arada onu da sorayım. Bitirdiniz mi? Mantık konusu ne alemde? İlk iki haftada muhtemelen bitmiş olması lazım. Ama çoğu okulda da uzayabiliyor. Çünkü ilk defa görüyor öğrenciler, ilk defa görüyorsunuz. Ve ilk defa gördüğünüz için de biraz öğretmenleriniz özellikle soru çözmek isteyebiliyorlar. Biz de biraz o yüzden uzattık ama hızlı bir şekilde kümelere de başlayacağız. Emin olabilirsiniz. Yine güzel, geniş çaplı bir küme anlatımı sizi bekliyor olacak. Hemen bakalım. P ancak ve ancak 1. Şimdi burada ne düşünebiliriz? Şimdi burada P'ye 1 desek iki tarafta aynı olacak değil mi? Dolayısıyla ne çıkacak? Cevap 1 çıkacak. Parantezin içinden bak. Sadece parantezin içine bak. Üstüne hiç karıştırma. 1 versen 1 çıkıyor. Ama 0 versen de bu sefer 0 çıkıyor. O zaman bunun en sade hali P'ymiş. İlk parantez. Ama bir de üstte değil var. Dolayısıyla ne yapıyorum? Burayı P'nin değili gibi düşünüyorum ise. İkinci paranteze geldim. Burada da 0 var. Şimdi P'nin değilini düşüneceğim. P'nin değiline ben 0 desem 1 çıkacak. 1 desem 0 çıkacak P'nin değiline. Dolayısıyla P'nin değiline bak, 0 desem 1, 1 desem 0. Yani tersi çıkıyor. O zaman ben P'nin değiline ne dersem bunun tersi çıkıyorsa bu parantezin içi de P'dir. Parantezin içi de P'dir. Fakat parantezin üstünde, en büyük üstünde bir tane değil var. Dolayısıyla şuraya bir değilimizi attırdık ve geldim sonuca. İse bağlacı her iki tarafta aynı. Hemen bir düşünüyorum ise bağlacını. Şimdi 1 ise 1 olabilir, 0 ise 0 olabilir ama ikisinde de sıkıntı yok. Cevap 1 çıkar. Tamam. Bu soruda böyle değişik, enteresan bir soruydu. Bu çözüm yöntemi aklınızda kalsın. Deneyerek diyebileceğimiz bir çözüm yöntemi ama aslında en sade halleri bulurken zaten bunu yaparız. Yani 1 olsa ne çıkar? 0 olsa ne çıkar? 2 olmaz tabii. 0 olsa ne çıkar? P mi çıkar? P'ye ne verirsem aynısı mı çıkıyor? P'ye ne verirsem onun zıttı mı çıkıyor? Bu bizi kurtaran bir çözüm yöntemidir. Haberiniz olsun. Şimdi geldim buraya. Bak burada da yine farklı bir çözüm yöntemi anlatacağım. Burada biraz farklı şeyler öğrenin istiyorum. Gelmişsin o kadar açmışsın YouTube'u, partikül matematik yazmışsın, dersi aramışsın, mantık 5 diye bulmuşsun, gelmişsin, biraz farklı çözüm yöntemleri ara. Ha, sadece bildirime tıklayıp da gelmiş de olabilirsin. <laughs> Onu da bir şey diyemeyeceğim artık. Şimdi burada ne yapacağım? Bak burada çözüm yöntemi şu. Doğruluk tablosu yaparak çözümü yapacağım. Tamam. Dolayısıyla dikkatle takip et. Şimdi doğruluk tablosu nasıl yapılır? Her şeyi yazacaksın öncelikle. P ve Q. Ama ben biraz daha pratik, hızlı çözeceğim. Haberin olsun. Şu ilk parantezim, bu da ikinci parantezim. Arada V bağlacımız var.
<coughs> Özür diliyorum. Hemen devam edelim. Şimdi ikisine de 1 vereyim. P'de Q'da 1 olsun. Bu arada tüm durumları inceleyeceğim. Şimdi ikisine de 1 verirsem burası 1, burası 0'dan burası ne çıkacak? Hani ilk parantezimin içi 0 çıkacak. Şimdi V bağlacı var ve ben sağında ya da solunda fark etmez bir tane 0 yakaladım. Ya bunun hiç diğerine bakmam bile, bunun sonucu 0 çıkar. Şuraya da sonuç diyelim mi? Yani hepsini uzatmayalım. Sonuç 0 çıkacak. 1'e 1'den bize 0 geldi. 0'a 0'ı deneyelim. Şimdi 0'a 0 denersem bu sefer onu da şu şekilde yapalım. Burası 0, burası 1 olacak. Yine bir zıtlık var. Yine bir 0 alacağım. O zaman buradan da bana ne gelecek sonuçta? Yine 0 gelecek. Hadi 1'e 0'ı deneyelim. Bak bu sefer de daha başka bir uyanıklık yapıyorum. 1'e 0'ı ikinci paranteze deniyorum. Neden? Çünkü arada V bağlacı var. V bağlacında 0 yutan eleman. O yüzden 0'ı bir yerde bulmaya çalışıyorum. Bulabilirsem çünkü cevap bitti. Diğer kargaşayla uğraşmamış olurum. Hadi burada 1 ve 0 çıkacak. Sonuçta cevap 0. V bağlacı komplesinde bir tane 0 bulduğum için sonuç yine 0. Diğeri de aynı. 0'a 1 desem yine burası 0 ve 1 olacak. Yine şurası 0 çıkacak. Arada V bağlacı var. Yani şuradaki ıvır zıvırla uğraşmam. Sonuçta yine ne alacağım? 0 alacağım. O zaman ben bunun cevabına 0'ı basarım. Tamam. Dolayısıyla şu doğruluk tablosu yöntemiyle de çözüme ulaşabilirsiniz. Çok kullanışlı bir yöntemdir. Test sınavlarını falan bunu affetmeyin, yapın. Yazılıda da mutlaka yapabilirsiniz ama benim <laughs> yazdığım gibi değil. Biraz daha düzenli yazarak devam edebilirsiniz. Hadi gelin bir de şu soruya bakalım ama bu soruya bakmadan önce şu ifadeyi unutmayalım. P ancak ve ancak Q'nun değilini ya da bağlacıyla birleştirerek de yazabiliriz. O da nedir? P ya da Q. Sana en başta söylemiştim zaten. Ancak ve ancak bağlacı aslında ya da'nın tersidir. Ya da ancak ve ancak'ın tersi ya da'dır da diyebilirsin. Yani çünkü ters çalışıyor. Mesela ya da ne diyor? Kargaşayı seviyor. Ancak ve ancak tam tersi. İki tarafı da aynı istiyor. Dolayısıyla o yönden bunu unutmayın. Şimdi mesela ilk parantez cillop gibi gördüm. Ya da var burada. Şimdi parantezin içini bakın. Şuradaki içini P ya da Q'yu şöyle yazacağım. Bak parantezin içini yazıyorum. Hatta şu kocaman da bir parantez atayım oraya ben. Nedir? Sol taraftaki haliyle yazacağım. Yani P ancak ve ancak Q'nun değili. Şimdi ne oldu? Değilin değili oldu. Yani aslında burası P ancak ve ancak Q'ymuş. Değilin değilinden geldi bu. Birinci parantezi çözdüm. Arada veya var. Geldim ikinci paranteze. İkinci parantezde de P ancak ve ancak Q'nun değili var. Hoppa! Bak ne kadar güzel bir sonuç çıktı. P ancak ve ancak Q, P ancak ve ancak Q'nun değili.
Bir taraf 1 ise bir taraf 0, bir taraf 0 ise bir taraf 1. Melih Hoca buna ne der? Buna 1 der. Çünkü yumuşak kalpli anneyi orada gözüne kestirdi. Dolayısıyla illaki birinden biri 1 çıkacak ne olursa olsun. Çünkü bu neyse bu onun zıttı netice olarak, değil mi? İlla ki biri 1 gelecek yani. Umarım anlatabilmişimdir. Neticede de sonucu yine 1 alacağız. Hadi gel sana çift gerektirmeyi anlatayım. P ancak ve ancak Q'nun doğruluk değeri 1 ise buna çift gerektirme denir. Yani onu da sağladı, bunu da sağladı. O zaman bu 1, yani ikisinin, yani bunun daha doğrusu sonucu 1 ise buna çift gerektirme deriz. Yani ikisini de gerektirdi gibi düşünebilirsin. Şimdi hangisi çift gerektirmedir? Bakalım. P ise P var. Şimdi ikisi de aynı ise biliyorsun ise bağlacında 1'i alırdık. 1 ancak ve ancak P'den de ne gelir karşımıza? Ancak ve ancak bağlacı bir tanesi 1. Bu 1 ise cevap 1 çıkacak. Bu 0 ise cevap 0 çıkacak. Dolayısıyla bu iş P'ye bağlı. Bak cevabı P buldum. P neyse o. Ama P'yi bilmiyorum ki. Kesin olarak çift gerektirme diyemem. Geliyorum ikinciye. Şimdi P ise Q'nun değili var. Diğerinde de Q'nun değili ise P'nin değili vesaire var. Şimdi gel şu ilk parantezden başlayalım. Bu soruya dikkat yalnız. P ise Q'yu nasıl yazacağım biliyor musun? P'nin değili veya Q değişimiyle yazacağım. Bir de tabii bunun üstünde ne var? Bir değil var. Ancak ve ancak diyorum. İkinci paranteze geliyorum. Q'nun buradaki ise bağlacında bak şuradaki ise bağlacında birincinin değili veya ikinci şeklinde yazıyorum. Onu da yazdım. Parantezimi kapattım. Köşeli paranteze dokunmuyorum. Onu aklında tut. Tamam. Çok burası karışmasın çok. Şimdi ne oldu birinci parantez? P'nin değili veya Q'nun da değili var. Diğerinde de P'nin değili veya Q var sadece. Yani bak dikkat edersen. Bak şimdi kırmızıyla yazayım. Burası P'nin değili veya Q. Yer değiştirebilirim. Burası da P'nin değili veya Q'nun değili. Arada da ancak ve ancak var. Şimdi bak bir taraf şurası mesela sağ taraf burası 1 ise bu taraf 0 olacak. Çünkü değil var. Burası 0 ise burası 1 olacak. Ancak ve ancak da sağ sol farklı çıkıyor. O zaman cevaba ne diyeceğiz? 0 diyeceğiz. Yani netice olarak bunun köşeli parantezin içerisi 0 çıktı. Ama bak şu köşeli parantezin en üstünde bir de değil var. 0'ın değilinden cevap 1'dir. Dolayısıyla bu arkadaşa biz ne deriz? Çift gerektirme der. Bu dersi de burada bitiririz. Mantık 5 bitti. Çalışmalar nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor? Isındınız mı? Siz gerçi yani geçen sene gitmiştiniz okula, biraz aşinasınız ama neticede yeni bir hayata başladınız. Lise hayatı nasıl gidiyor? Bunları da yorumlarda görmek istiyorum. Konularda neredesiniz? Çok hızlı zıplayanlar var mı? Yavaş yavaş gidiyoruz hocam, sindire sindire gidiyoruz diyenler var mı? Hocam biz sindiriyoruz ama bende gaz yapıyor, gaz problemi başladı. Bunu nasıl halledebilirim diyenler var mı? Yorumlarda <laughs> görmek istiyorum. Mantık konusuyla da aranız nasıl onu da bir söyleyin bakalım. Ek soru çözümü istiyor musunuz?
Ya da ek anlatmamızı, tekrar anlatmamızı istediğiniz bir yer varsa da yine dediğim gibi yorumlarda yağdırabilirsiniz. Siz ne istiyorsanız ona göre yönlendirelim biz de kendimizi önümüzdeki haftaları. Dolayısıyla amaç size faydalı olmak. Burada kendi kendimize anlatmanın bir faydası yok. Önemli olan sizin başarılı olmanız, başarınızı arttırmanız diyor ve bu özlü sözle de dersi noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.